Merhaba arkadaşlar. Bugün TUPRS, Doğuş Otomotiv ve KCAER Çelik'in analizini yapacağız. Ondan önce endeksin genel durumuna bakalım. Analizini istediğiniz hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız analiz listeme alırım. Onları da analiz ederim. WhatsApp çalışma grubumuzda haftalık takip listeleri paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu yeni haftanın takip listesi de 1-2 saat içinde grupta paylaşılacak. Tekniği pozitife giren hisseleri, grafikleri takibe alıyoruz toplu bir şekilde. Geçen hafta güzel kar oranları elde ettik endekse rağmen %25-%30 civarı. Bu hafta da güzel grafikler var. İlgilenen olursa mesaj atabilir. Şimdi endeksin durumuna baktığımızda endeks alçalan trendi kıramadığı için ve 9910.000 üzerine çıkamadığı için arkadaşlar trend kısa vadede zayıf gözüküyor. Ancak endeks için önemli bir destek seviyesi var. 200 günlük ortalama desteği. Yaklaşık 9593 seviyesidir bu. 9590 seviyesi kırılırsa temkinli olmamız gerekecek. Stopları takip etmemiz gerekecek. Aldığımız hisselerdeki stopları özellikle. Bu konu çok önemli. Burada minör bir yükselen trend desteği de oluştu. Bu minör trend desteğinin kırılım seviyesi de yaklaşık olarak 9430 seviyelerine denk geliyor. Yani 9590 kırılırsa son nokta nedir? 9430'dur. 9430'un altı büyük problemdir. Onu da söylemek lazım. Ama bu seviyeler üzerinde kalırsa ki bir umut bu seviyelerden tepki alıp şu alçalan trendi kırarsa endeksin önü açıldı diyebiliriz arkadaşlar. Böyle bir şekil olma ihtimali de yüksek. Ancak dediğim gibi destek seviyeleri kırılırsa mutlaka tedbir almak gerekiyor. Şimdi Tüpraş'ın durumuna bakalım. Çok güzel temettü açıkladı, öncelikle onu söyleyeyim. TUPRS temettü konusunda gayet iyi, güzel. Ancak arkadaşlar haftalık periyotta baktığımızda ben bu TUPRS grafiğinde oba gördüğümü daha öncesinde de söylemiştim. Aralık ayında, Kasım ayında, Aralık ayında zaten belliydi. Şu oba oluşumu tamamlanmıştı. Şimdi oba oluşumunda ne olur? Genelde obalardan sonra orta uzun vadeli bir teknik düzeltme hareketleri yaşanır. Yani TUPRS bugün yarın 70-80 seviyelerine, 90 seviyelerine gelirse şaşırmamak lazım. Umarım gelmez. Onu söyleyeyim. Ben gelmesini istemem açıkçası kısa vadeli yatırımcılar için. Ama fiyatların düşmesi orta uzun vadeli yatırımcılar için, temettücüler için de gayet olumlu bir durumdur. Daha çok lot toplarlar. Öyle de bir durum var. Biz teknikçi olduğumuz için fiyatların düşmesi normalde işimize gelmez. Açıkçası öyle söyleyeyim. Ama teknik zayıf olduğu için arkadaşlar ne gördüysem onu söylemem lazım. Tüpraş'ta bir oba var ve tekniğinin yakın zamanda düzeleceğini açıkçası düşünmüyorum. Baktığımızda haftalık periyotta 104 TL, 103 TL seviyeleri oldukça önemli bir destektir. 200 haftalık ortalama desteğidir. Buralara kadar inerse buralardan tepki alma ihtimali yüksek.
Ancak dediğim gibi şu an yükseliş için ilk etapta zaten yani bu grafik tamam, o bu çalışmayacak, tekrardan yukarı yönlü trende girecek diyebilmemiz için Tüpraş'ın mutlaka 142-143 üzerinde kapanışlar yapması lazım ki şu alçalan trend kırılımını görelim. Aksi halde Tüpraş'ın ben kısa orta vadeli tekniğinin grafikten zayıf olduğunu düşünüyorum. Tabi bu şu anlama gelmesin. Bakın buradan 123 seviyelerinden tepki almış. Kısa vadede yukarı yönlü tepki çıkışları devam edebilir. Hani 135, 136 seviyelerine doğru edebilir. Burada önemli olan dip görmemiz ve alçalan trendin kırıldığını görmemizdir arkadaşlar. Bu sebeple ben büyük resimde oba gördüğüm için grafiğin tekrardan tepki çıkışları gelse bile düşüşe devam edebileceğini düşünüyorum. Bu sebeple mutlaka tedbir almak gerekiyor. Doğuş Otomotiv de aynı şekilde temettü verimi oldukça güzel bir hissedir. Ancak Doğuş Otomotiv'in haftalık periyoduna baktığımızda bunda da tepeden sert bir şekilde satış var. Şimdi grafik EMA 200'e kadar inmiş, 200 haftalık ortalamasına kadar inmiş, 170 seviyeleridir. Buralardan yukarı yönlü tepki çıkışları gelme ihtimali olabilir arkadaşlar. Hani tepki çıkışları görebiliriz. Şu şekilde bir ikili dip şekli de görebiliriz burada. Tabi ezbere konuşmamak lazım. Eğer ki tepki gelirse o şekilde değerlendirmek lazım. Ben dikine bir rally beklemiyorum Doğuş Otomotiv'de. Yani buradan direkt yukarı yönlü 400'lere tekrardan çıkacak diye düşünmüyorum. Buralarda bir formasyon, bir dip çalışması üretmesi şart. Çünkü zirvesinden sert bir şekilde düşmüş. Haftalıkta görüyorsunuz. Bu düşüşün bir düzeltmesi, bir süreci, akümülasyon süreci olması lazım. Mal toplama süreci. Bu sebeple orta vadeli tekniğini zayıf olarak görüyorum. Kısa vadeli tekniğini. Ama orta uzun vadede Doğuş Otomotiv temettü verimi açısından da güçlü şirket olduğu için buralardan kademeli olarak toplanabilir. Son olarak KCAER Çelik grafiğine de bakalım. KCAER Çelik grafiğinde de arkadaşlar teknik olarak şu an zayıf gözüküyor. Zirvesinden yaklaşık olarak %57 aşağıda. Orta uzun vadeciler için toplamak için güzel fırsatlardır. Kocaeli'de arkadaşlar en önemli destek 9 TL seviyesidir. Yani 9 TL'nin altına kırılırsa bu fiyatlar gerçekten bedava olur. Ama 9 TL seviyelerinden tepki alır, bir de alçalan trendi kırarsa, şu şekilde bir hareket yaşanırsa buralar toplamak için ciddi fırsat olur arkadaşlar. Şu anda da zaten fiyat bu seviyelere yakın. Bu sebeple orta uzun vadeli düşünen arkadaşlar tabii kendi kararlarını verebilirler. Ben şimdi haftalık periyotta baktığımda teknik zayıf ama 9 TL'lerden tepki alabilir. Günlük periyotta baktığımda da sanki buradan bir tepki çıkışı başlamış gibi 9.95'lerden yukarı yönlü devam edebilmesi için 10.40 direncini geçmesi lazım mutlaka.
Ve alçalan trendi kırması gerekiyor arkadaşlar. Alçalan trend seviyesi nerede? Şu an için baktığımızda 12.50 seviyelerinde bulunuyor. 12.50 üzerine atarsa grafik rahatlar. Atamazsa buralarda oyalanma süreci devam eder. Şu an dediğim gibi kısa vadeli teknik zayıf ama fiyat ucuz. Analiz bu kadardı. İstediğiniz hisseleri yorum kısmına yazmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.